Saç düzleştirmek için şöyle bir ürün almıştım arkadaşlar. Şimdi bunu hep beraber deniyoruz. Önce açalım. Evet, içerisinden şöyle bir şey çıktı. Yere düşürdüm. Hop. Bu da şarj aleti. Bu da koruma kapağıymış. Şuradan açıyoruz. Bakın görüyor musunuz? Şu an yüz altmış derecede ama tabii ki ben bunu iki yüze getireceğim. Plakaları şöyle içten çok küçük duruyor. Yani çok da fazla belki işe yaramayabilir ama göreceğiz bakalım. Bakın zaten görüyorsunuz. Bir tutamında deneyeyim. Sıcaklık veriyor. Evet. Hafif de bir düzlük veriyor. Evet. Ama yüzde yüz bir performans mı diye soracak olursanız değil. Çünkü zaten kendisi üç yüz doksan dokuz T L bandında bir şey.